İyi akşamlar arkadaşlar. Tekrardan merhabalar, bir video dersinde yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere EBA canlı ders nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Çünkü bildiğiniz gibi koronavirüs tatilinde uzaktan eğitim yapılan süreçte Milli Eğitim Bakanlığı EBA üzerinden canlı ders yapmaya başladı. Bu pilot olarak uygulanıyor aslında ama şu an bütün okullarda bu yapılmaya başlandı. Öncelikle bu canlı ders olayında bana çok fazla soru geldi. İşte nasıl yapılıyor, program nedir, nasıl kullanacağız, öğrenciler nasıl girecek vesaire diye. Bugün bu video dersinde bütün hepsinden bahsedeceğim bununla alakalı. İsterseniz kısaca bir başlangıç yapalım EBA platformunu açarak. Öncelikle şöyle söyleyeyim. EBA'da canlı ders yine okuldaki yaptığınız sınıflardaki dersler gibi sınıf sınıf oluyor. Yani ben A sınıfından buna, B sınıfından şuna diye seçme şansınız yok. Ve bütün sınıfın hepsinde işte girebilecek öğrencileri siz belirliyorsunuz. İşte hangi öğrenciler derse katılabilecek? Tabii bunlara bir şekilde telefonla ya da velileri vasıtasıyla iletişime geçiyorsunuz. Ve girebilecek öğrencileri belirledikten sonra siz okul idarecinizle iletişim kuruyorsunuz bu sefer. Okul idaresinden sizin adınıza ders tanımlıyorlar. Okul idaresi dersi tanımladıktan sonra kimin gireceğini de söylüyorsunuz. Mesela X günü, yani işte pazartesi günü şu saat. Bir saatlik süreniz var. Bir saatlik ders tanımlayabiliyorsunuz. Daha sonra bir daha istiyorsanız bir saatlik daha tanımlayabiliyorsunuz. Günde en fazla bir öğretmene 2 saatlik ders hakkı veriliyor. İdare bunu tanımladıktan sonra siz de öğrencilerinizi belirliyorsunuz, idareye veriyorsunuz. İdare sizi ders tanımlarken aynı zamanda öğrencileri de orada tanımlıyor. Şu öğrenciler, örnek veriyorum 25 kişilik bir sınıftan girebilecek, katılabilecek 10 öğrenci varsa 10 öğrenciyi oraya dahil ediyor. Tabii şunu da unutmamak gerekir, bu şu an sadece 12. sınıflara yönelik ve 8. sınıflara yönelik. Yani bunların bu öğrencilerimizin sınavları olduğu için bunlara yönelik yapılıyor. Şöyle de bir gerçek var tabii ki. EBA şu an bütün herkesin aynı anda canlı ders yapmasını kaldırabilecek bir sunucuya sahip değil. Böyle olduğu için herkesin bir anda yapılmasından ziyade şu an daha öncelikli olarak sınava girecek öğrenciler seçildi. Onun için 12 ve 8. sınıf öğretmenleri canlı dersleri yapabilir.
Başlamadan önce nasıl yapıldığını göstermeden önce şunu da belirteyim. Canlı ders altyapısı olarak Zoom uygulaması kullanılıyor. Zaten bakanlık çok yakın zamanda bununla alakalı bir açıklama yaptı. Hani Zoom, Teams, Hangouts gibi benzeri uygulamalar tabii ki güvenlik önlemi alınarak ne bileyim işte bekleme odası aktif edilecek, şifre kullanılacak gibi öğrencilerin yüzleri mümkün mertebe zorunlu olmadıkça görünmeyecek şeklinde gibi isimleri soy isimleri görünmeyecek şeklinde gibi önlemler alınarak kullanılabilir açıklaması yaptı. EBA üzerinde de EBA canlı derste de Zoom altyapısı kullanılıyor. Daha önce Zoom ders, yani Zoom nasıl kullanılır bununla alakalı bilgi de vermiştim size. Güvenlik açısından ya muhakkak bütün uygulamalarda sıkıntı vardır. Yani ben internet ortamında artık güvenlikten çok %100 güvenlikten bahsetmenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Onun için Zoom'da da vardır, başka şeylerde de ben bunu sürekli söylüyorum zaten. Ama burada amaç eğitim. Burada amaç öğrencilerin bir şey öğrenmesini sağlamak. Burada risk alanlar, yani kriz döneminde risk alanlar başarıya ulaşır. Risk alanlar fark yaratır. Yani bence korkmak yerine birazcık risk alıp öğrencilerin eğitimi adına bir şeyleri yapabilmek lazım. Bireysel olarak çabalamak lazım. Onun için Zoom'muş veya başka bir şeymiş bence çok çekinmeyin. Yani siz dikkat edin. Verdiğiniz bilgilere, gizliliğinize dikkat ettiğiniz sürece herhangi bir veri ihlali söz konusu da olmayacaktır. Tabii hiçbir şey %100 değil. Ben de elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Şimdi bakalım hemen size şeyi göstereyim. EBA sitesine giriyoruz. Yani EBA'ya herkesin milli eğitimde bulunan öğretmenlerin zaten şifresi var. <clears throat> Buraya giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra sol tarafta gördüğünüz gibi canlı dersler diye bir sekme var. Yani burası bizim okulumuza, bizim kendi sayfamıza ait bir yer. Paylaşımlarınızı buradan görebiliyorsunuz. Canlı dersler diye bir kısım var şurada. Bu canlı derslere tıkladıktan sonra sizin ilk yapmanız gereken şey canlı ders uygulamasını indirmek. Bu canlı ders uygulamasını buraya tıklayarak exe formatında bilgisayara kaydediyorsunuz. Zaten 32 MB bir şey. Bilgisayara kaydettikten sonra bunu kuracağız. Benim bilgisayarımda daha önce kurulu olduğu için muhtemelen tekrardan kurmaya izin vermeyecektir. Ama kurulumu çok basit. Direkt exe dosyasına tıklayarak çalıştır deyip kurulumu yapıyoruz. Yine de yüklendikten sonra bir daha deneme yapalım. Bu arada bunu öğrencilerin yüklemesine gerek yok. Öğrenciler direkt EBA sayfalarına giriyorlar. Sol tarafta çıkacak canlı ders kısmı var. Oraya tıklayıp direkt canlı derse katılıyorlar. Öğrencilerin bunu yüklemesine gerek kalmıyor. Telefondan da katılıyorlar. EBA uygulamasını indirmelerini tavsiye ederim. EBA uygulamasıyla telefondan giriş yapabiliyorlar. Evet, şu an gördüğünüz gibi dosya indi. Exe dosyası. Bu indikten sonra kurulum yapıyoruz. Evet dedik, onayladık.
Kur deyip devam edeceğiz. Dosyaları kuruyor. Arkadaşlar burada sizin yapmanız gereken tek şey bu zaten öğretmen olarak. Bunu yaptıktan sonra, bundan sonra dosyayı kurdunuz. Bilgisayardan siz bir program açmayacaksınız. Peki nasıl ders yapacağız? Şu şekilde. Mesela siz pazartesi günü saat 1, öğleden sonra 1'e ders tanımladınız. Ders saatiniz 1 ile 2 arası olarak görünecek. Siz saat 12.50'de, 12.55'te EBA sitesine giriyorsunuz. EBA sitesine girdikten sonra şu bölümde gördüğünüz gibi şu an benim daha önce yaptığım ders burada görünüyor. Şu şekilde dersiniz görünecek. Sonrasında şuraya tıkladığınızda burada incele, bu ders geçtiği için bir de başlat diye bir buton çıkacak. Eğer başlat butonuna tıkladığınızda saat 1 olmuşsa eğer dersi başlatacak, otomatik olarak bilgisayara yüklediğiniz program açılacak. Ama eğer başlat dediğiniz zaman daha saat 1 olmamışsa ders başlamayacaktır. Onun için saat 1 olduğu zaman siz dersi otomatik olarak başlama gibi bir şey yok. Siz tıkladığınızda, başlat butonuna tıkladığınızda başlayacaktır. Öğrenciler de sizden önce giremez. Siz başlata tıklıyorsunuz ve size tanımlı olan öğrenciler, şu an benim 8 tane öğrenci tanımlı. Bu öğrenciler giriş yapabiliyor. Bütün öğrenciler giriş yapamaz buraya. Tanımlı olmayan, derse tanımlı olmayan öğrenci buraya giriş yapamaz. Bu açıdan zaten güvenlik, bu bir güvenlik önlemidir. Herkesin girmesi engellenmiştir. EBA içerisinde olduğu için güvenlik açısından daha iyi durumda olduğunu söyleyebilirim. Dersi başlat dedikten sonra otomatik olarak sizin bilgisayarınıza yüklemiş olduğunuz program açılacak ve dersi başlatmış olacaksınız. Yine Zoom altyapısı, daha önce Zoom uygulamasını kullandıysanız eğer ona benzer bir altyapı görünüş olarak da. Şunu da söyleyeyim. Dersi başlattığınız zaman bazen Windows güvenlik duvarı uyarısı çıkıyor. Orada erişime izin vermenizi tavsiye ederim. Erişime izin vermezseniz programın açılması problem yaratabilir. Sonra dersinizi başlattığınızda yine öğrencilerin katılmasını bekliyorsunuz. Öğrenciler katılıyor. Ders işte bir saat tamamlandıktan sonra ders otomatik olarak kapanıyor ya da siz işte o saatler içerisinde kendiniz kapatıyorsunuz. Burada yapmanız gereken herhangi başka bir şey yok. Burada uygulamayı indirip ders saatinizi, yani idareden dersinizi tanımlatıp dersinizde zamanı gelince buradan başlatmak ve öğrencilerinizin girmesini sağlamak. EBA'da canlı dersler bu şekilde. EBA ile alakalı başka videolar da paylaşacağım sizinle. Canlı derslerle alakalı tabii şu an kapalı bir kutu, bir pilot uygulama söz konusu. Yani bütün okullarda uygulansa da bütün herkes aynı anda uygulayamıyor. Şöyle ki aynı anda iki öğretmen birden eğitim veremiyor. Yani okullarda. Çünkü sunucu yetersizliği var. Onun için zamanla gelişecektir muhakkak. Ben bunu çok değerli buluyorum bu arada.
Kapalı bir kutu olduğu için şu an sorular da çok yani soruları da tam cevaplandıramayabiliyoruz. Yaşanan problemleri falan. EBA'da yaşanan problem genellikle bağlantı problemleri. Onun için aynı anda çok fazla yüklenme olduğunda bir problem yaşanıyor. EBA ile alakalı, canlı derslerle alakalı sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa elimden geldiğince zaten ben sürekli yardımcı oluyorum. Bana yorum atmayı unutmayın aşağı taraftaki kısımdan. Sosyal medya hesaplarımı da sürekli paylaşıyorum zaten. Oradan da yazabilirsiniz. EBA canlı dersleri de ben öğretmen olarak kullanmanızı, bu süreçte öğrencilerinize fayda açısından kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bir sonraki video dersimizde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, evde kalın. Görüşürüz.